16 Mart Pazar günü Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde çıkan o büyük kavga. Acun Ilıcalı bu sefer gerçekten çok sert bir şekilde eleştirdi. Bakın bu haftanın ilk erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir karışık. Çünkü düellolar gitgide zorlaşıyor. Ve yarışmacılar bir hafta orada daha fazla kalabilmek için her şeyi yapmaya hazır. Çoğu Survivor sever bunu anlamamış durumda. Neden bir hafta daha fazla kalmak için bu kadar kavga, sinir ve stres yapıyorlar diye soruluyor. Fakat aslında bunun cevabı çok basit. Çünkü yarışmacılara orada elenmedikleri hafta başına ücret ödeniyor. Ve hepsi o parayı daha fazla alabilmek için, daha fazla ekranlarda bulunabilmek için ve daha fazla şöhreti yakalayabilmek için bunun için her şeyi yapmaya hazırlar. Ve biz bu yüzden zaten Survivor'da sürekli olarak bir kavga, dövüş ve birbirini çekememe izliyoruz. Bugünkü konseyde de bununla ilgili mavi takım birbirine girdi. Artık gruplaşan iki takım arasındaki uçurum gitgide arttı. Ve iki tarafta Batuhan için bizi seç ya da bizi seç ya da artık bizimle konuşma diyerek üstü kapalı bir şekilde tehdit etmeye başladılar. Arkadaşım sence Batuhan Poyrazların mı yoksa Ayşegül'ün tarafına mı geçmeli? Grup olarak hangisini seçmeli? Düşünce nedeniyle birlikte muhakkak yorumlarda paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını ben kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Kırmızılar kazandıktan sonra bildiğimiz gibi bu hafta potaya bir erkek girecek. O da mavi takımdan çok net bir şekilde Yunus Emre. Hem performans olarak bunu hak ediyor hem de içerisinde bulunduğu gruplaşmadaki grup 5 kişi, karşı taraf 6. Bu yüzden kendi elemanlarını potaya sokmayarak Yunus Emre'yi sokacaklardır. Ve performans olarak da açıkçası Yunus Emre potaya girmeyi hak ediyor. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazmayı unutma. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.